Herkese merhaba, ben Mehmet Çoban, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videoda antrenör olarak sahada değil, futbolcu olarak sahada olacağım. Katılmış olduğumuz halı saha turnuvasında yarı finale kaldık. Eğer maçı alırsak finalde olacağız. Eğer finalde de kazanırsak Antalya'ya kampa turnuvaya gideceğiz. İnşallah kazanırız. Bugünkü videomuzun içeriği de halı saha maçıyla alakalı olacak. Abone olup takip etmeyi unutmayalım. Başına farklı oluyor abi. Gel gel abi gel sen de gel videoya ya. Senin gözükmen lazım. Bizim Kerim falan da olabilirsin istiyorsan bak.
Görüp görüp görebileceğiniz en iyi bileklere sahip topçu ve yıllardan benim arkadaşımdır kendisi.
Teşekkürler.
Çok iyi topçu.
İnşallah üç gol atar bugün.
Tamam.
Umut. Gel gel Aytaç abi. Tuncay.
Abi bizde Türk bayrağı da var. Getireyim mi?
Nerede?
Abi
Ver abi.
Ben bakamıyorum buradan yayına. Golden League'den bakacağım yayına.
Hayır, bunu da geçerim. Ayağımı kaldırsam da benim.
Birebirlerde hata yok. Sıkıştım, tek top. Sado aynı. Gördüğünde kenarlar. Ortaya atmamaya bak. Çünkü ortaya atılan her top bize döner. Mehmet genelde sol çapraz. At kafa rahat. Enes açar at. Sıkıştığında uzun Emre'ye çık.
Dediğim Acar ortada ya abi. İlk almaya gelecek ya. Mesela Acar bazen belki çevre kontrol yapmayabilir. Oluyor insanlık hali. Mesela rakip birisi geldi de bir daha iade yapsın, ondan devam edelim.
Aynen. Tekrar tekrar.
Abi rölanti başlayalım. Maç bizde olacak.
Acar sana güveniyoruz.
Hadi abi.
Sen rahat ol.
Hadi abi.
Rahat ol.
Kaç aydır uğraştık.
Beyler oyundan düşmeyelim. Bak sakın oyundan
Kaç aydır uğraştık.
Aynen.
düşmeyelim.
Onun meyvesini şimdi aldık.
Emeklerimizin karşılığını şimdi bu maçta alacağız.
Abi bir de bir sıfır falan öne geçeriz. Adamların kışkırtmasına falan gelmeyin.
Aynen öyle.
Bak karı kart, sarı kart falan
Rakiple hayır hayır rakiple konuşmuyoruz.
Bak İsa
yemeyin.
Bak rakip rakiple konuşmuyoruz.
abi konuşsun sadece.
Şu var. Sen itirazını yine yap. Rakibe asla hakeme diyorsun ki seninle konuşmaya çalışıyor değil mi? Benim itirazım hakeme kardeşim. Seninle diyaloğum, seninle bir işim yok.
Abi bir, bir de bir şey diyeceğim. Geride düşebiliriz. Kimse moralini bozmasın.
Ya her şey olabilir.
Abi olumsuz
Ona göre.
Şapkayı çıkar.
konuşma yok.
Aynen. Olumlu.
Her şey olumlu hadi.
Olumlu. Her şey olumlu. Şapkayı çıkar.
Kart görmemeleri adına olsun, fair play açısından olsun. Ve seremoni yürüyüşü başladı. Son bir düzlük diyebiliriz. Evet, iki takım da selamlaşıyor. Bekleyecek finalde. İşaret verildi ve mücadeleye Suriçi Sarı kart geldi. Kızıl Yıldız'dan Caner'e, yanlış görmediysek. Serdar. Bir kafa vuruşu Muhammed'den. Yuşa ve kale vuruşu. Düzeltiyorum, korner. Ve top doğrudan ağlara gitti. Bu kez attı Yuşa ve Suriçi takımı öne geçti. Bu kez öne geçiyor Suriçi takımı. Kornerden bulmuş oldukları golle. Serdar'dan uzun bir top. Kadime doğru. Yunus, düzeltiyorum, İsa vurdu kafayı. Şimdi Furkan. Taç. İsa. Caner araya girdi. Yuşa'da kaldı top. Şimdi Enes kaleye doğru sekti. Serdar uzaklaştırdı. Ve yerde kaldı Yuşa. Bir gerginlik var İsa ile Yuşa arasında. Mazlum. Mazlum yerde kaldı. Top oyun alanında Mehmet. Mehmet verdi sağ tarafa doğru pasını, tek top. Enes. Şimdi Mehmet vurdu, Mehmet attı. Uzatma dakikalarında golü buldu Kızıl Yıldız takımı. Barış taçı kullanacak. Taç kullanıldı. Kafa vuruşu. Top out'a gitti. Ve mücadele bitiyor. Ve denge bozulmadı. Maç penaltılara gidiyor.
Penaltı atışı için Yuşa geliyor. Suriçi takımından da golü kaydeden isimdi Yuşa Berat. İlk penaltıyı da o kullanacak. Lede Umut var. Çok dikkatli iki takım da, hatta şansları yok. İlk penaltı kullanıldı ve top ağlara gitti. Denizcan var. Maç boyu dikkatliydi ama penaltılarda iş farklı bir konumda. İşaret verildi. Muhammed vurdu. Kaleci de Furkan Okay geliyor topun başına. Suriçi takımının önemli oyuncularından biri Furkan Okay. Enes'le Denizcan arasında maç içinde bayağı bir resleşme oldu. Enes vurdu, Denizcan çıkardı. Enes vurdu, Denizcan çıkardı. Bu kez penaltılardan olacak. Hep beraber görüyoruz. Enes geliyor. Enes! Şimdi Mazlum Çağınlı da Suriçi takımının önemli oyuncularından biri. İşaret verildi. Mazlum vurdu. Onun da bir golü vardı. Vardan iptal olmuştu. Bu kez penaltı için topun başında Mehmet topu dışarı vurdu. Suriçi takımı üç iki önde penaltılarda. Toplam skorsa dört üç. Oktay Özmen oyuna sonradan dahil oldu Suriçi takımında. Tek değişiklik hakkıydı. Suriçi'ndeki Oktay geliyor. Oktay, Oktay attı, durum dört iki. Topun başında Yunus Emre. Çakır var. Bu, buraya kadar takımını sırtladı. Yunus Emre attı, durum dört üç. Demek Ali Serdar Suyu demek. Kaptan atarsa takımı finalde. Son penaltı olabilir. Top ağlara giderse Kızıl Yıldız eleniyor. Ali Serdar attı ve Kızıl Yıldız finalde. Kızıl Yıldız finale, finale çıkmayı başardı. Uzun bir aradan sonra finalde Golden League'de Suriçi takımı.
Herkese selamlar. Maçımızı oynadık. E, finale çıkamadık. Üzgünüm. Çünkü maça son bir dakika kala golü attım. Maalesef penaltıyı kaçırdım ve finale çıkamadık. Üzgünüm. Ama yapacak bir şey yok. Buradan takımdaki arkadaşlarıma, abilerime selamlarımı yolluyorum. Hepsinin ayağına yüreğine sağlık. Bizi desteklemeye gelen herkesin ayağına yüreğine sağlık. İnşallah bundan sonra daha iyi olup daha iyi sonuçlar alırız. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Herkese iyi akşamlar.